Hele hele, dünkü boklara bak hele. Konu ne, kim bu numune? Yok bir önemi, değil bir mesele. Hele hele, her gün farklı bir muamele. Pırtı topla alelacele. Güle güle götüne bakarak ikile. Hele hele, dünkü boklara bak hele. Konu ne, kim bu numune? Yok bir önemi, değil bir mesele. Hele hele, her gün farklı bir muamele. Pılı pırtı topla alelacele. Güle güle götüne bakarak ikile. Topuk kaynatın it ite. Katlanamıyorum muhabbetine. Gevşeyin gitgide. Tahammül edemem ki konu sahtesine. Kafa salla yörüngenin ritmine. Baba çek puştuna kahpesine. Sonra benden selam bekle. Gönderiyorum yarın adresine. Yanar döner büyük düşün. Orospuluk işin gücün. Peşindesin beşin üçün. Biraz adam olsan ölür müsün? Olur yalan gök düşer yüzün. Acizlere yeter gücün. Role bürün volüm yap gülüm. Siz içinizdeki çocuğu öldürün. Yes. Pres bize has, R bize ters. Hiçbirimiz henüz etmedik pes. Feriştahın oğlu ettiremez. Varsa şüphen gel et beni test. Hangimiz best, kim referans? Kim dişimize göre kim frekans? İşiniz gücünüz gitsin rast. Düşman derken seni etmedim kast. Hele hele, arkadaşımıza bir yer elden ele. Çalışmayın engellemeye. İmkan tanıyın her yeleye. Hele hele, karnın tok ucuz ketenpereye.
Ya oğlum, benim Peno'da sıkanın canına sıkarım.
Peno'ya bak.
Hele hele, dünkü boklara bak hele.
Oy.
Konu ne, kim bu numune? Yok bir önemi, değil bir mesele. Hele hele, her gün farklı bir muamele. Pırtı topla alelacele. Güle güle götüne bakarak ikile. Hele hele, dünkü boklara bak hele. Konu ne, kim bu numune? Yok bir önemi, değil bir mesele. Hele hele, her gün farklı bir muamele. Pılı pırtı topla alelacele. Güle güle götüne bakarak ikile.